Yıldırım Show kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere başlayacağınız gibi Roblox Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğim. Ee, başlayalım biz. Şimdi ilk gizli yerimiz hastanede. Hastane nerede bu arada? <laughs> Kaybettik. He tamam tamam şurada hastane. Arkadaşlar bakın gidiyoruz, tamam mı? Biliyorsunuz hastane yani bir şey yapmak, yani önce bir içini gezelim. Arkadaşlar bakın şimdi hastane normalde birileri, birilerini yani tedavi etmek için yapılır. Bakın mesela burada bebekler var. Az önce yanlışlıkla bir yazım, neyse. Arkadaşlar yani neyse onlar gerçek değildi. Arkadaşlar burada ameliyat yapılacak yer var. Hatta bakın. Beni ameliyat edin. Neyse çok fazla uzatmayayım. Bakın burada ameliyat ediyorlar. Şimdi burada röntgeni falan çekiyorlar ama bakın. Yani burada şimdi burada gizli yer olup cinayet işlenmiş olabilir mi? Evet. Hani az önce şöyle bir yer göründü ya. Burası aslında oraya gidiş. Burada isteyen buradan yani zor parkur yaparak gidebilir. Mesela arkadaşlar ben şimdi yapmıyorum ama yani göstereyim yapabildiğimi. Yok göstermeyeyim. Yeşil değil oğlum. Arkadaşlar sizin diyeceksiniz böyle bir hastanede gizli yer olup da cinayet işlenmiş olabilir mi? Evet. Gece olduğundan kimse bizi göremez. Bakın şimdi. Şuradaki kırık pencere var ya. Kırık pencere orada aynı yere gidiyor. İşte arkadaşlar. Ben şu anda birazcık tırstım. Burada her yeri göstermeyeceğim. Çünkü birazcık tırstım. İşte bakın. Böyle. İşte böyle. Girdik. Yani bakın. İşte böyle arkadaşlar. Hastanedeki gizli yer böyle, yani bayağı korkutucu bir şey. İkinci gizli yer hasta polis karakolunda. Arkadaşlar bu polis karakolundaki gizli yeri yani çok fazla kişinin kullanacağını düşünüyorum. Yani diyelim YouTuber'sınız, Brookhaven çekiyorsunuz ve hırsız polis çekiyorsunuz. Pardon. İşte buradan kaçırırsınız. Mesela diyelim ben şimdi suçluyum, tamam mı? Suçlu kıyafeti de mi geçelim? Neyse boşverin. Bu kıyafeti takılırız biz. Hadi bakın ben şimdi suçluyum, tamam mı? Bakın. Ay giremedik. Neyse. Şey, bakın. Normal böyle tıklayarak kaçabiliriz ama yani gerçek olsun sana için bakın göstereyim. Diyelim ben bu hücredeyim. Bu arada bu şey iki, iki hücreleri var ona göre bakın. Yataktan şöyle üstüne geliyorum. Şuradaki havalandırmaya basıyorum. Ve çıkıyorum. Bakın. İşte arkadaşlar bakın diğer hücreleri de bağlantılı. Yani hırsız polis oynayanlar için burası bayağı güzel bir yer yani.
Şimdi diğer tarafıma gidelim. Geçelim. Bekleyin, neredeydi? Bankada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani biliyorsunuz oyunda banka soymak var. Soymayacağız ama soymak var. Yani bakın. Bu arada arkadaşlar şuradan bir kopya olsun. Yani şunu aç alalım. Arkadaşlar normalde bunu açmaya çalıştınız ya. Ben bu kartla açabiliyoruz. Bu kopya olsun neyse. Yani arkadaşlar gelin bakın. Hani önce göstermem gerekiyor. Ya ben neden böyle durdurmuyorum? Kısa olmasın diye durdurmuyorum arkadaşlar bu arada. Hani böyle gidiyoruz ya bakın. Gizli yer bu, bu yerde. Hani böyle yapıyorlar, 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 çıkıyorlar, daha sonra da soyuyorlar ya. Daha sonra arkadaşlar yani yani normalde yani hiçbir paraya dokunmayacağım. Ama yani göstermek amaçlı diyorum. Ya daha sonra böyle gelip hani koyup patlatıyorlar ya, daha sonra da içeride bütün paraları çalıyorlar. Ve alarm ötüyor, hemen kaçıyorlar. İşte arkadaşlar bakın gizli yer burada. Kaçarken kullanabilirsiniz veya bu arada banka soyuyor diyor bakın. Şimdi buradan aşağı indiniz ya. Aşağı iniyorsunuz. Önce bakın şuradan böyle tıklıyorsunuz, açılıyor bu gizli yer. Bayağı iyi saklamışlar. Tebrik ediyorum. Burada da arkadaşlar bakın. Hani polis karakolunda kamera kayıtları vardı ya. O aynı kameralar burada da var. Yani her yeri çekiyor. Polis karakolunda hücreleri bile. Yani bu oyunu oynayanlar için iyi. Bakın bakalım birileri geliyor mu? Neyse bir şey. Burada arkadaşlar yani tüm silahlar olmasa da bazı silahlar ve el bombası var. Yani bu bomba. Arkadaşlar yani burada gösterdik. Şimdi diğerine geçelim. Ee, e diğeri <laughs> var ama bekleyin, bir tane daha vardı yani onu hatırlamaya çalışıyorum. Neyse o zaman ben aklıma geldikçe gösteririm. İlk, ilk son bir tane daha gösteriyorum. Eğer bir tane daha yer varsa işte olur. Şimdi nerede bakalım ee, bizim aracımız? A T V seçelim. Polis neden böyle kovalıyor ya? İki tane. Oy yapmayın. Ya videodayım. Ben bir şey yapmadım. Bakın paraları falan hiç dokunmadım. Soymadım yani. Arkadaşlar bakın yani böyle havaalanı var ya. Böyle geçiyorsunuz. Bu arada neden bu peşimden koşuyor? Arkadaşlar anlamadım arkadaşım. Soymadım. Göstermek amaçlı yaptım. Bak işte böyle gidiyoruz.
Ya şehrin çıkışı burası zaten. İşte bakın buraya giriyoruz. Dönüyoruz. Arkadaşlar burada saklambaç falan oynayabilirsiniz. Ben bir el feneri alacağım bu arada. Ee, kelepçe de varmış ya. El feneri, el feneri. El feneri nerede ya? Heh. Yak, yaktım valla. Arkadaşlar işte burada böyle bir yer var. Arkadaşlar yani siz kendi arkadaşlarınızla saklambaç oynayabilirsiniz burada veya gizli iş olarak kullanırsınız veya yani fakir zengin veya fakir oynuyorsanız eğer burası fakirin evi olabilir. Bir tane daha vardı da aklıma gelmiyor. Ay benzin istasyonu da yapmışlar. Neyse konumuzla alakalı değil ama gidelim. Oh, aracımızı bir yıkayalım. Yıkayamıyoruz. Neyse arkadaşlar. O zaman çok fazla gizli çok fazla gizli yer gibi olmasa ama olmasa da göstereceğim. Çok fazla gizli yer değil. Aslında okulda da mı vardı? Unuttum neyse. Yani burası gizli yer değil arkadaşlar. Aklıma bir tek bu geldi. Bu da gizli yer değil zaten. Arkadaşlar eğer başka gizli yer varsa yorumları yazın. Arkadaşlar bu video yani başka şeyler de göstereceğim yani. Eğer bu videoya on like gelirse eğer başka yani böyle şeyler göstereceğim. En az on like bekliyorum bakın. Pardon en az on like değil, pardon like değil. Abone bekliyorum. on like bekliyorum. Pardon on abone bekliyorum, tamam mı? Zaten yani başlığa koyarım diye tamam yok, başlığa koymam. Açıklama kısmına koyarım. Arkadaşlar bakın bu videoyu on abone bekliyorum. on like on abone. Tamam mı? on abone gelirse böyle videonun devamı gelir. Yani büyük ihtimalle gelir çünkü yani daha komutlar da var Brookhaven'da. Hatta tüm hatta tüm oyunlarda yarayan bazı komutlar var. Oyunları kullanarak yapabilirsiniz. Yani o yüzden arkadaşlar en az on abone bekliyorum. En az. İnşallah gelir. kırk abone olduk. elli abone de oluruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.